Efendim, Demet e, Lale Gül Ankara'da Soylu Uğur Lokantası'ndayız. E, burada bir esnaf arkadaşımız, kardeşimiz cihaz taktıracaktı fakat tereddüde düştü. Biz de e, iddia etmiyoruz. Belgelerle biz bunu kanıtlıyoruz. Şu anda Soylu Uğur'un yöneticilerinden Tuğba Hanım yanımda. E, birebir kendisi konuşsun. Ne kadar fayda sağlayıp sağlamadığını buyurun Mehmet Bey sorabilirsiniz.
Tuğba Hanım, ben bu X Bright X beşi taktırmak istiyorum. Ee, burada ne gibi sonuç aldım? Yani nedir fayda sağladı mı size?
Daha önce
Bright X beşi ilk önce biz evimize taktırdık. Memnun kaldık. Daha sonra iş yerime de taktırdık. yüzde ellilere varan bir indirim sağladı faturalarımızda.
cihazı da alalım.
Yani onu da tavsiye ediyorum tabii ki.
Şimdi Mehmet Bey, biz burada e, iddia etmiyoruz efendim. Kanıtlıyoruz. Belgelerle kanıtlıyoruz. Hayır Bey. Şu e, Tuğba Hanımların evine taktığımız bir e, gelen sonuç verisi cihazdan sonra. Önceki faturası yüz doksan beş milyonmuş. Cihazdan sonra yüz yirmi dokuz milyona düşmüş. Yani burada yüzde otuzlara varan gibi ciddi bir indirim sağlamış, fayda sağlamış. Artı bu sonucu aldıktan sonra Tuğba Hanım beni aradı üç ay sonra. Ciddi bir indirim aldık, dükkana da taktıralım diye. Şu dükkanın efendim Soylu Uğur Lokantası'nın e, buyurun burada göreceğiniz gibi bir milyar dört yüz on milyondan e, yedi yüz otuz sekiz milyona yüzde ellilere varan e, ciddi bir indirim yapmış. Bu da bizim Brightix X beşin farkı yani. Buyurun. Mehmet Bey, Selami Bey. Mehmet Bey İstanbul Restoran Düğün Salonları'nın sahibi. Bu kardeşimiz e, bütün dükkanlarına bu cihazdan taktırmak istiyor. Bu Brightix X beşin faydasını gördünüz mü, görmediniz mi? Onu Mehmet Bey'e bir söylerseniz Selami Bey.
Selam Bey, ne kadar, yüzde kaç indirim yaptı sizde?
Takriben yüzde otuz civarında, yüzde otuz, yüzde kırk civarında.
Yüzde otuz civarında. Zaten firmada bize yüzde otuz söylemişti.
Bu trifaze bir cihaz. Bu üç çarpı ellidir efendim. Şöyle kırk beş K V'lık bir cihaz. Bu üç yüz elli dört yüz elli milyon gelen faturalar için, ancak yazın reaktif kayıplar daha fazla olduğu için Mehmet Bey şöyle buyurun. Yazın reaktif kayıplar daha fazla olduğu için bu kırk beş K V'lıkta e, bunun her biri on beş K V'dır düğmesi. Birini kapattığımız zaman otuz K V'ya düşer. Örneğin buranın faturası e, yazın dört yüz, üç yüz elli, dört yüz milyon, üç yüz doksan milyondu Selam Bey'in e, belirttiği gibi. Şimdi kışa bir düğmesini kapattık. Bunun da sebebi e, iki yüz ile üç yüz milyon gelen faturaya ayarlandı. Böyle de bir ayarlanma durumu var.
Mehmet Bey, Raşit Bey, e, Elektronik Market'in sahibi yetkilisi arkadaş. Şimdi e, Raşit Bey, Mehmet Bey, Yeni İstanbul Düğün Salonu restoranlarının zincirlerinin sahibi.
Evet.
Kendisi bütün dükkanlarına taktıracak. Bu cihazı takmıştı.
Evet.
E, ne kadar fayda sağladı diyor, onu soruyor. Buyurun sorun. Cihazımız burada efendim. Hatta şu çıkıyor mu acaba? Bright X X beş şu al, alabilir miyiz? Tam olarak görünsün ki içinde çeşitli cihazlar var piyasada. Bu yüz seksen K W'lık bir cihaz.
Faaliyette değil mi? Çalışıyor.
Faaliyette efendim, yanıyor ışığı. Ee, pardon Raşit Bey, önceki faturanız ne kadardı acaba? Siz sorun Mehmet Bey.
Önceki fatura yaklaşık iki üç yüz elli küsürlerdeydi. Şimdiki geldi bir dört yüz.
Cihazdan sonra değil mi efendim?
Evet.
Bu ne demektir?
Şimdi burada yani. Bir dört yüz.
Bu ne demektir? yüzde elli gibi bir indirim demektir.
Hayat olmuş
Merhabalar Hakan Bey, Mehmet Bey. altı yüz yirmi yedi milyondan bakınız. Buradan altı yüz yirmi yedi milyondan e, üç yüz on sekiz milyona düşürmüş. yüzde elli gibi bir fayda sağlamış. Doğru mu?
Doğru, evet.